Bazı yemekler var hakikaten maliyeti yüksek falan filan. Onları da tercih eden belli bir zümre var. Tabii ki olacak da bana ne yani gibi gibi. Onlar fiyatlı falan ama bu şımarıklık, bu ahlaksızlık yani.
Evet.
Nitekim belgelendi. Kız kendisi söyledi, bilgi veriyor yani. Maliyet 40, 700, 700 ya böyle bir kar olur mu ya?
Saçmalık.
Ama neden hep söylüyorum. Bu gittiğiniz yazlık yerler sezonlu bir yıllık maliyetlerini içine koyuyorlar. Yani adamlar diyor ki biz bu 3 aylık 4 aylık yaz sezonunda ne yaptık yaptık. Öyle olunca da böyle absürt rakamlar çıkıyor.
Evet.
Gidin Türkbükü'ndeki bir evin kirasını sorun veya fiyatını sorun. Bir de Nurtuba'nın o dediği normal hani yerlerdekini sorun. Zaten 10 kat fark var.
Kesinlikle öyle. Tercih.
Onlar giderlerini de bunların içine koyduklarından, yıllık da oraları tuttuklarından 4 ayda sana her türlü kitliyor artık yani neyi kaldırabilirsen, ne kadar kaldırabilirsen.
<laughs> Ne kadar olabilirse. Şimdi geçelim Ayhan Sicimoğlu.